Numerolojiye göre ayın 15. gününde doğanların özellikleri. Sevgi dolu, şefkatli ve koruyucu kişilerdir. Aile ve ilişkiler onlar için çok önemlidir. Estetik duyguları gelişmiştir. Güzellik, sanat ve tasarım konularına yatkın olabilirler. İnsanlara yardım etmeyi sever, arabulucu ve dengeleyici bir rol üstlenirler. Çevresine huzur ve güven verirler. İlham gücü yüksektir, sezgileri güçlüdür. Aşkta derin bağlar kurarlar. Yüzeysel ilişkiler onları tatmin etmez. Geliştirilmesi gereken yönleri ise sorumluluk duygusu bazen onları fazla yük altına sokabilir. Kırılgandırlar, eleştiriyi kendilerine sorun edebilirler. Mükemmelliyetçi tarafları olabilir. Bazen fazla idealist davranabilirler. Öğüt olarak da şunu söyleyebiliriz. Sevgiyle güzellik yaratıyorsunuz. Ancak sevgiyi özgürlükle dengelemeyi öğrenmelisiniz. Bu bilgiler geneldir. Kişiye özel ayrıntılı analizler yapılarak güçlü ve zayıf yönlerinizi öğrenebilirsiniz. Zayıf yönlerinizi geliştirebilir, daha mutlu ve başarılı bir yaşam sürebilirsiniz.